Koray güzel güzel.
Artık eskisi gibi gelmiyorsun. Gelmiyorsun düşlerime. Gözlerin eskisi gibi bakmıyor. Dudaklarımda keşkelerim var gibi. Uzatıyorum elimi tut diye. Her yanım buz tutuyor. Her ne kadar sensizlik kül etse de hasretin gözlerimde. Şafağın beşi gibi ne gece olduğum belli ne gündüz. Zaten uyku tutmuyor bu aralar. Bir çay demleyip tek başıma içiyorum. Ara ara nefes alamadığım oluyor. Nefes almak için kendimi dışarıya atsam da sensiz solan nefeste boğuluyorum. Boğuluyorum. Bazen sahil boyu yürüyorum. Kulağımda çınlayan bir ses. Bırak kendini denize, sattım maviliğe diyor. Aslında ölümden korkmuyorum. Kaybedecek bir şeyim kalmadı şu hayatta. Benden gitmiş olsan da yine de sen varmış gibi yaşıyorum. Sen varmış gibi. Aslında kolaydı seni unutmak. Ama ben unutmak istemiyorum. Unutmak istemiyorum. Seni böyle de seviyorum. Yalnız kalmış çaresizliğimle. Gerçekten bir gün birini seversen, seversen sen de gözlerine bak ki beni gör gözlerinde.
Koray güzel güzel.
Beni gör.